Bak nasıl bakıyor. Allah! Saldır kızım. Saldır kızım.
Saldır annem.
Saldır kızım benim. Hadi.
Manyak.
Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım.
Merhaba.
Bugün eski ablamla eski bir video tekrarlayacağız.
Eski ablam derken.
Ya eskisin ya zaten işte.
Ben nasıl eski oluyorum oğlum, senin ya ablan mı var?
İşte 20 yıllık ablamsın, eskisin işte.
Ben Hatice.
Bugün Hatice ile <laughs> ablamla beraber eski yaptığımız videoyu tekrarlayacağız.
Abla.
DM'lerimi okuyacağız, ablamın DM'lerini okuyacağız. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
İnşallah. Ben de eğlenceli olacağını düşünüyorum ama yalnız şöyle bir şey var. 4 haftadan sonrasını ben göremiyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi ilk ben bir tane DM'le başlıyorum.
Önce sen başla. Başla bebeğim.
Birazcık değişik bir DM. DM benimle alakalı değil. Zaten aldığım DM'lerden genellikle değil de bazı DM'ler benimle alakalı olmuyor. Çok üzücü bir durum oluyor.
Valla bana da gelen mesajların çoğu seninle alakalı. Ya seninle konuşmak istiyorlar, seni soruyorlar.
<laughs>
İyi misin, değil misin? Hep onunla alakalı oluyor.
Bak burada beni sormuyor. Burada beni sormuyor ama başkası hakkında garip bir şeyi bana soruyor. Diyor ki Berk abi, Enes abinin kullandığı video programı ve edit programı ne acaba?
Mesela.
Sorabilir misin? Niye ben soruyorum bunu Enes'e?
Evet, neden sen soruyorsun bunu Enes'e?
Ki videolarını Enes kendisi editlemiyor. Kardeşim.
You okay bro?
Sen de bir ara gönder.
Bu kadar çirkin olup böyle özgüven sahibi olmayı neye borçlusun demiş birisi. <laughs>
Kardeşim benim, kim o? Haklı ha. Bir de seninkilere bak, bir de benimkilere bak. Bak benimkiler ne kadar kibar.
Değil mi?
Abi adamsın yazmış.
Vay, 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 vay.
Sen de abi, sana buradan sevgilerimi gönderiyorum. Adamsın.
Ay, tamam, bana da ben de öpeceğim.
Hayır.
Düşüyor. <laughs>
Gönder.
Şimdi Hatice ben sana vuruldum diye başlıyor.
Vuruldu.
Şirin Ferhat'a nasıl vurulduysa ben de sana vuruldum. Sana ben deliler gibi aşık oldum. Hem de Ferhat ile Aslı gibi prenses. Yani bak, prenses nasıl prenses.
<laughs>
<laughs> Gözlerin gözlerim olsun, kalbim kalbin olsun, hayatım hayatın olsun. Ben seninle ciddi, ciddi düşünüyorum.
Çilli düşünüyorum. Çilli düşünüyorum.
Ciddi düşünüyorum. Olup dalga geçme yeter ki çilli prensesimsin.
TDK aranıyor şu anda. Alo TDK.
Ama yok dersen kalbim sadece senin için atar. Sen yoksan bana mezar olur Maraş.
TDK.
<laughs> Ne olur mesaj at, cevap ver. Benim kalbimi çok kırdılar. Biri de sen olma ne olur mesaj at ya da yok olmaz de kalbimi söküp mezara gömelim.
Sen çocuğun kalbini kırdın mı?
Ama gömeyim de yazmış.
Sen çocuğun kalbini mi kırdın?
Gömeyim yazmış. Dur, daha sonra da şey devam ediyor. Bir tane şarkı atmıştım, huzur veriyor dinleyince. Zaten güzelsin, çilli prenses.
TDK.
Selam, merhaba, nasılsın Hatice Hanım? İyisindir inşallah. Sahte hesabı şikayet etme. Sahte hesabı.
Abi bir şey diyeceğim. Sinler ve senler ayrı yazılmıyor, haberin olsun.
<laughs> Çilli prenses birleşik. Kendine dikkat et.
Orada soyadını almaya çalışmış. Çilli Prens Sezgin.
Olabilir evet. Hep gül, çok tatlı gülüyorsun.
Yine mi?
Ben bunu aldım, bunu okumayalım daha fazla ya. Şimdi birisi benle Mervan'a hakaret etmeye çalışıyor şu anda. Ama istiyor ama kibarca bir şekilde.
Ha. Ay kıyamam.
Hani çok kibar bir şekilde. Hani ki hakaret etmek istemiyor da hani güzel bir şey söylemek istiyor aslında o kendince.
Kıyamam.
Diyor ki abi sakat piç Vales lafını Batuş abi de çadım gibi bir şey yazmış şuraya. Hani biz Vales'e şey yapıyoruz ya, bilmiyorum duyduğum videolarda sakat piç falan diyoruz bazen.
Olabilir, evet.
Öyle bir olay var bizim, tamam mı? Demiş ki bana senden Mervan ile ilgili bir küfür uydurur musun? Lütfen oku. Bu arada Enes abi de o kadar küfür ediyor ki gerçekte hapse girer Enes. Çok garip bir şekilde yazmış her şeyi. Ben de anlamadım çoğunu da. <laughs> Galiba Mervan'a bir tane küfür uydurmamı istiyor.
İyi misin canım benim? İyi misin yani?
İyi, iyi değilsen <laughs> bir tane kalp gönder. <laughs> Anlamadım yani. Mervan'la ilgili bir küfür şey yapmamı istiyor. Mervan'a küfür etme.
Küfür etmeyin.
Mervan'ın
Küfür etmek yok.
Sende ne var?
Bende ne var?
Bende bu arada DM'lerde ne var sadece biliyor musun? Bak DM'lerimin %90'ı ya benden bir şey istiyorlar hani şey olarak maddi açıdan, ya para istiyorlar, bilgisayar istiyorlar.
Hı. Neden seni çok zengin falan mı sanıyorlar?
Param yok.
Yok bile yok, parası yok. Çocuğun parası yok.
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 Bak ya benden bilgisayar istiyorlar.
Yok. Senin evin yok. Evin.
Bak ya bilgisayar istiyorlar, ya oyun içi bir şey istiyorlar, pahalı şeyler bir de. Başka ne istiyorum şimdi? Bayağı bir şey istiyorum. Bir tane çocuk vardı, ayakkabı istiyordu benden sadece.
Ay kıyamam.
Ama bende para yok.
Parası yok. Yok parası yok benim kardeşim, parası yok.
Ha bir de o ayakkabı isteyen çocuk var ya. Aynı şeyi kopyala yapıştır yapıp herkese gönder.
Tüm YouTuber camiasına gönder.
<laughs> Aynen.
O da.
YouTuber'lar konuşuyor arkadaşlar aralarında, haberiniz olsun. Aynı şeyi göndermeyin, birazcık değiştirin.
Şimdi <clears throat> yani ne bileyim, insan var bir de insanüstü var. Sanırım sen onlardansın ya.
Sen ikisi de değilsin diyeceksin falan. <laughs>
<laughs> Bir de bir hikaye atmıştım. Bunun orijinalini atsan ekran fotosu yapalım telefona. Bu fotoğrafın orijinalini istemiş ekran fotosu yapmak için telefonuna. Neden? Neden? <laughs>
Kardeşim benim be. Mesela az önce bahsettiğim şey, birisi benden bilgisayar istemiş. Tamam, param olsa alayım ama yok. Demiş ki abi benim hiç bilgisayarım olmadı da demiş.
Yok ki. Okay.
Seni de zora sokmak istemiyorum demiş. Bana bir bilgisayar alır mısın? Alamıyorum.
İşte böyle şeyler yaptığınız zaman bizi de üzüyorsunuz ama çocuklar.
Alamıyorum. Vallahi alacağım, alamıyorum. Yok para yok.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz her like'tan 1 TL kazanacağız. O yüzden bu videoya 100.000 like gelirse 100.000 TL kazanacağım bu videoda. Ve hepinize birer bilgisayar alabileceğiz. 1000 liraya.
1000 liraya.
100.000 TL. O iyi, iyi para.
Matematik. <laughs>
İyi para ha. Valla. Kedime ben var ya çok güzel bir tane villa alırım.
Kedisini düşünüyor bu da.
<laughs>
Ablanı düşün lan Ece, ablayı.
Siri mi önemli, sen mi önemlisin?
İkimiz de önemliyiz.
Siri daha önemli.
Siri anneciğim.
Demiş ki abi sana benziyor demiş ve bana bunu atmış.
Benziyor lan.
Harbiden benziyor.
Harbiden benziyor.
Şöyle.
Bakayım, dur bakayım şöyle.
Kırıldı lan, çenem kırıldı.
Benziyor, benziyor.
Çenem kırıldı lan.
Merak etme, ben hallederim.
Doğru lan bu bak.
<laughs>
Birisi bana %100 değil de %2000 samimiyetle gelmiş. Ne demiş biliyor musun?
Ne demiş?
Kanka yarın bize gel.
Ay gidelim mi? Beni de çağırmıştır kesin yani. Bence ikimizi kabul eder diye düşünüyorum.
Eder ya, eder. Eder, eder.
Gidelim mi?
Giderim.
Ama şimdi gidemeyiz.
Şimdi git, korona var, gidemeyiz. Lan, lan uzak dur benden.
Aa,
Uzak dur lan. Sosyal uzaklık. Lütfen. Dokunma bana.
Bana yaklaşma.
Yapma. Riskli. Risk istemiyorum.
Hatırlıyor musun hani eski videomuzda böyle bir tane mesaj vardı. Böyle Akdeniz semalarında gibi böyle bayağı böyle uzunca bir mesaj vardı. Herhalde o videoyu şey yapıp izleyip beni bulup
Ha. Orayı hatırlayalım. Orayı hatırlayalım biz.
orayı bir hatırlayalım. Hani böyle Akdeniz şehirlerinde denize çıkan sokağa girince ferah değişik bir duygu hissedersin ya. Senin fotoğrafına bakınca ben de aynı o duyguyu hissediyorum. Ve şöyle başlamış. Hani Akdeniz semalarında gün doğumunda üzülen bir ışık olur ya, işte o sensin. Ama burada o ilk videodan şey yaptığını düşünüyorum ben.
Birazcık kopya çekmiş. Biz kopyacıları kabul etmiyoruz arkadaşlar.
Kopya çektiğini düşünüyorum. Lütfen kopya yok.
Birisi bana acımış ya.
Neden acımış?
Demiş ki yazık sana mami. Mavi tik alamamışsın. Bu geri zekalı Instagram bana mavi tiki vermiyor abi, vermiyor.
Niye vermiyor sana?
Sanki fake'im Allah aşkına, fake değilim işte.
Niye vermiyor lan?
Ben filmde oynadım lan.
Dava edelim.
Ben Enes Batur hayal mi gerçek mi de oynadım. Gerçek kahramanda oynadım.
Bir dakika bile sürmedi ama ne fark eder, oynadı mı oynadı.
Ne?
<laughs> Oynadı yani.
O cast'te yazıyor muyum? Yazıyorum. Netflix'teki filmlerde var mıyım? Varım.
Yani önemli olan o.
Ayıp gerçekten ya. Sanki fake'iz Allah aşkına. TikTok hesabım bile doğrulanmış benim.
İşte.
Evet. Neyse kimse söylemedi TikTok hesabım olduğunu.
<laughs> Ay evet ya.
Aramızda. Şimdi benim annemin fake hesapla attığını düşündüğüm bir mesaj bu. <laughs>
Annemin fake hesaplarının hepsini ben açtığımdan dolayı.
Engelledim diyecek sandım. <laughs>
<laughs> Annemin fake hesaplarının hepsini ben açtığımdan dolayı biliyorum yani. İsme bakayım önce.
Hayır, hayır bak anlayacaksın neden olduğunu. Şimdi benim annem benim kedi sahiplenmem konusunda çok da şey değildi bu arada.
He tamam.
Yakın bakmıyordu bu konuya ama ben yine de kedimi sahiplendim. Ve burada kediyi sahiplenmemle alakalı değil, kediyle ilgili bir uyarıda bulunmuş bana bir arkadaş. Demiş ki bu arada, ondan önce ben de yazmış, neye ben de yazmış, teraziymiş o da.
Ne demiş?
Bu arada kediyi öpme. Kedi tüyü insanın ciğerlerine yapışıp soluk borusunu tıkıyor. Allah korusun sen ölürsen kim bizi eğlendirecek? Kim bizden 5 milyon like isteyecek? Aman ha. Ünlem işareti.
Ama bak bir şey diyeceğim sana. Yani burada şey yapmış hani sanki böyle seni düşünüyormuş gibi bir mesaj atmış ama aslında kendini düşünüyor.
Evet, bencil.
Yani diyor ki yani bir şey olursa bizi kim eğlendirecek diyor. Yani kendini düşünüyor burada, seni düşünmüyor.
Harbiden lan. Ayıp değil mi lan?
Buradaki sen düşünecek gerizekalı.
Ayıp değil. <laughs> Kedi düşecek harbiden. Ayıp değil mi? Sen beni niye düşünmüyorsun? Niye oradan yalan söylüyorsun? Sinirlendim ben ya.
Biri bana bende hiç İsveç geni olup olmadığını sormuş.
Sen de mi?
Ben de.
Neden?
Bilmiyorum.
Evlenecek kadını var ya. <laughs> İsveç geni varsa seçecek. Yoksa olmaz. İsveç geni olmayan kızlarla evlenmem ben kardeşim.
Ya bence şeyden olabilir, hani ben bir kırmızıyım ya.
İsveç geni olan kızlar varsa bana DM atsın.
Benim gibi güzeller tabi atabilirler kardeşim.
Yok, daha güzelsiniz zaten.
Niye böyle yapıyorsun sen ya?
Benim izleyicilerim beni gömüyor, ben de seni gömüyorum işte.
<laughs>
Sırayla. Bu bir kısır döngü. Bak birisi demiş biliyor musun?
Ne demiş bebeğim?
Bana atarlanmış.
Neden?
Şimdi bana soru geldi. Dedi ki karantina nasıl geçiyor diye. Ben de bunaltıcı diye dedim. Çünkü bunalıyoruz biz.
Ha.
Yeter artık lan, ben dışarı çıkmak istiyorum. Gezmek istiyorum artık.
Ulan sana buradan bir kafa atarım.
Ne?
Ulan hastanede benim psikolojim yerle bir o koronaların içinde. Sen evde rahatsın, yan gelip yatıyorsun, gelmişsin diyorsun ki işte ben dışarı çıkmak istiyorum, bundan dışarı.
Ya kim dedi? Aa, bir şey diyeceğim.
Otur oturduğun yerde.
Kim dedi sana doktor ol diye?
Babam.
<laughs>
<laughs>
Bak bana demiş biliyor musun? Ya sanki şimdi karantina olmasaydı dışarıda mı olacaktım? Ne sıkılıyorsunuz, sabredin. Evet dışarıda olacaktım şu an karantina olmasaydı.
Sen cumartesi günleri bu saatte, pazar günleri kesinlikle evden çıkmıyorsun zaten.
Çıkardım. Pazar günü çıkmam. Ama bunu attığım zaman belki dışarı...
Cumartesi günleri sen gene arabayı yıkatmaya çıkıyorsun bu saatlerde.
Tamam bunu...
<laughs>
<laughs> Ama bunu bugün atmamış ki.
Ne zaman atmış?
Bunu pazartesi atmış.
Ha.
Belki dışarıda olacaktım.
Belki de.
Hiç belli olmaz.
Evet, şimdi birisi işte tatlı kız hep kalpler atmış falan filan hikayelere. Ondan sonra demiş ki işte her fotoğrafını gördüğümde günüm daha güzel oluyor. Ondan sonra hep böyle emojiler falan filan hikayeleri. Günaydın, günaydın Hatice. Yine emojiler, Allah kabul etsin emojiler. Ondan sonra başlamış. Birlikte bir kahve içsek ne kaybedersin? İçmesen ne kaybedersin? Belki güzel bir sohbet ve iyi bir arkadaş. Ne dersin demiş daha sonra, birkaç saat sonra aynı gün.
İçersek zamanımı kaybederim.
Daha sonra yine böyle bak gülmüş yine aynı gün içerisinde birkaç saat sonra.
İçmezsek...
Sonra ertesi günü demiş ki hayır mı? Dacă nu vrei la cafea, ce spui de un ceai? Ondan sonra Romanca'ya geçmiş, demiş ki kahve istemiyorsan o zaman bir çay içmeye ne dersin demiş.
Yaratıcı.
<laughs> Hala gidiyor. Ondan sonra en sonunda işte salı günü en güzel burç yengeç burcu demiş. Bu arada ben yengeç burcuyum. En güzel burç yengeç burcu demiş. Yani halen daha deniyor yani.
Sana yürüyor işte abla, kabul et.
Hala tabii ki de hayır.
Neden?
Çünkü istemiyorum.
Gayet samimi bir şekilde, saygılı bir şekilde gelmiş. Ben izin veriyorum.
Ama ben istemiyorum. Babam izin vermiyor.
Ben izin veriyorum.
Babam izin vermiyor.
Ben izin veriyorum.
<laughs> Babam izin vermiyor.
Ben izin veriyorum, sıkıntı yok. Şu an kimin evindesin? Benim evimdesin. Benim çatımın altında benim kurallarım abla, tamam mı? Şu an sen benim çatımın altındasın.
Aman.
Benim kurallarım.
Aman.
<laughs> Kaç para veriyormuş? Vermeyecekmiş, tamam.
<laughs>
Ya üzüldüm bak, şimdi birisi bir şey yazmış.
Ne yazmış?
Selam Berk. Lütfen Vales'e mal veya salak demeyin.
Ya akıllı çocuk.
Mal Vales ama.
Ya niye? Hakikaten siz niye birbirinizi mal yapıyorsunuz?
Biz birbirimizi sevmiyoruz ki. Biz iş arkadaşıyız. Biz arkadaş değiliz. Şimdi ben sana 3 farklı tip insan göstereceğim.
Göster bebeğim.
Şimdi ben bir story attım. Yemek hazırladım mis gibi böyle. Oh, mis gibi yemek hazırladım. Onun bir parçasını ağzıma atarken story attım.
Oh.
Mis gibi falan filan yazdım böyle. Afiyet olsun bana. 3 farklı insan türü vardır. Aa, teşekkür ederim. Bak birincilerinden sen de öyle bir.
Afiyet olsun canım kardeşim benim.
Bak aslan.
Yarasın.
Yarasa. Birisi demiş ki afiyet olsun abi yazmış. Çok teşekkür ederim kardeşim benim.
Allah razı olsun.
Gel beraber olsun falan yani, değil mi?
Gel beraber olsun.
Sonra bir tane bir tür daha insan var. Demiş ki iki tur daha mı gelecek? Şimdi bir tanesini daha söylüyorum. Demiş ki bok yalan canım istedi yazmış.
Haklı canı istemiş olabilir ama ben özür dilerim, ben niye bakıyorum? <laughs>
Evet yani neden benim kardeşim bok yiyor?
Bir tanesi de direkt girmiş. <laughs> Telefon düşüyordu. <laughs> Girmiş demiş ki lan şerefsiz. Yemeği niye bize göstere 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 lan orr demiş.
İyi de yani burada sadece ağzına bir parça atıyorsun da yemeğin fotoğrafını çekmişsin de bir şey yap. Sadece bir parça ağzına bir yemek atıyorsun yani.
O bak birisi demiş ki ben bak şimdi bak videodan sonra cevap vermek lazım buna.
Ne demiş?
Ben stilimle fotoğraf attım. Dedim ki aşkımla foto yazdım.
Hı.
Ve demiş ki iyi de bir yanında ben yokum yazmış, gülücük atmış.
Aa!
Saniye geliyorum ben ya. Alo? Evet. Geliyorum. Ama bak aynı hikayeyi birisi daha yazmış. Ne demiş biliyor musun?
Ne demiş bebeğim?
Aynı hikaye bak, aşkımla foto hikayeme.
Ha.
Biraz ileride de aynı caption içerisinde ben ne yapacaksın koçum az bekle.
Vay! Bir insan ancak bu kadar kendinden emin olabilir.
Alo?
<laughs>
İkinci ama. Ha aynen.
Abla Muhammed abinin telefon numarasını verir misin? Verir miyim?
Ver gitsin yaz 0554.
Vermem. <laughs>
Yalan mı söyleyeceğim ben?
Birisi bana hala romancı olup olmadığımı sormuş. Neden acaba?
Yürüyor sana işte.
Ben neticeye değil Hatice'ye bakıyorum yani sana.
Başarılı.
Çok çok.
Birkaç sene öncesine göre biraz daha yavaşlamışlar ama.
Evet yani o zaman gerçekten bayağı şey mesajlar geliyordu artık.
Sen eskimişsin. Dedim sana eski ablamsın diye.
Yaşlandım oğlum ya.
Eski ablamsın diyorum, kızıyorsun bana. Eskisin çünkü.
<laughs> Yaşlandım ya.
Bak benim numaramı numaram yayıldı ya.
Hmm.
Numaram yayıldıktan sonra bir sürü kişi yazdı ama bu sadece bir tane ne fotoğrafını çekmiştim sadece. Kaldı böyle. Bana selam yazmış, bir daha selam yazmış, sonra merhaba yazmış. Aramış aramış açmamışım. Sonra Berk benim. Berk benim işte yazmış. Hani kimsin bilmiyorum ama benim yazmış işte. Sonra tekrar selam yazmış. Sonra cevap vermedim. Lan cevap ya senin ben ta...
Fotoğrafında ne vardı?
Kurt vardı bir tane.
<laughs>
Bak.
Bu bir erkekti galiba.
Yani. Merhaba Berk Muhammet abi. Nasılsın? İyisin mi? Delikanlıysansa yazarsın. Yani delikanlıysan yazarsın.
Delikanlıysan yazarsın. <laughs>
Ben arkadaşlar konu adamlıksa delikanlılıksa ben yokum.
Ben nasıl yoksun lan?
Ben adam değilim ama.
<laughs> Nasıl?
Adam değilim.
Ben senin fotoğrafını paylaşmıştım. Bana bu mum için kedisi değil mi diye yazıyorlar.
Neyin? Evet. Kedi. <laughs> Hayır benim kedim.
Neden alalı? Benim de kedim. Ama ben de çok besledim o kediyi dışarıda bu sahiplenmeden önce.
Ben sahiplendim onu. Evet. Sen evine aldın mı kediyi?
Alamıyorum, anam izin vermiyor.
<laughs> Beni ilgilendirmez.
<laughs>
Bak şu an orada yatıyor.
Birisi bana ünlü müsün sen diye sormuş.
Ne diyeceksin?
Neden böyle bir şey?
Ünlü müsün peki?
Değilim.
Aa, sen Berk Muhammet'in eski ablasısın.
Bir koyarım görürsün eskiye. Az önce beni kim temizledi lan seni?
Sen benim refleksleri bilmiyorsun galiba. Havadayken kaparım kaçarım.
Ha öyle diyorsun. Şeyi hatırlıyor musun? Gene öteki videodan.
Ya bunu biliyorum ya.
<laughs> Arizona.
Herkes bunu yazacak Arizona kertenkelesini sever misin?
Ama ya bana bak, senelerdir o videoyu paylaş.
Dalgasını geçmiştik onu, öyle yazarsanız cevap vereceğiz diye.
Kesin cevap vereceğim diye.
Şimdi eğer böyle bir şey yazarsanız kesin cevap vermeyeceğiz arkadaşlar.
Direkt engel. Direkt engel.
Engelleyin, kesin cevap vermeyeceğiz.
Yani ve şimdiye kadar da zaten cevap vermedim. Ama o videoyu koyduğumuz zaman yani bayağı yüzlerce böyle mesaj geldi ve aynı mesaj. Arizona kertenkelelerini sever misin?
Tabii bu. O yüzden arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Beni de.
Abi.
Attira Hatice Sezgin. Hani bir tane uygulama var ya senin işte böyle şey yapıp da işte hangi ülkedensin falan filan diye.
Ha.
Ondan sonra birisi şey yazmış. Peki o kadar ülkeye denk gelip Türkiye'nin hala ortada olmaması. Ama gerçekten yani hiç Türkiye'ye denk gelmedi.
Sen Türk değilsin ki.
Ben yani oğlum İstanbul'da doğduk büyüdük falan yani. Türk'üz yani. Evlatlık mıyım ben?
Sen evlatlıksın.
Babamın söyledikleri doğru muydu şimdiye kadar? <laughs>
Yalan söylemiyor ki, bizim dürüstlük var yani. Evlatlıksın diyor, inanmıyorsun. Saçlarına bak sen. Bizim var mı bu saçlı? Babam böyle mi? Annem böyle mi? Ben böyle mi?
Babamın sakalları kızıl, rahmet.
E senin sakalın kızıl mı?
<laughs> Benim sakalım yok.
Bak sakalın yok işte. Evlatlıksın.
Hayır, ben evlatlık değilim. Ağlayacağım şimdi. <laughs>
Üzülme abla. Yeni video başladı. Ablan evlatlık. O zaman bana gelen son DM'le ben videoyu bitiriyorum abla.
Bitir bebeğim.
Demiş ki burada bir kampanya yapmamızı istemiş. Güzel bir DM. Sevgili YouTube'çular, YouTuber'lar demiş, YouTube'çular.
YouTube'cular.
Çocuklarımız sizi izlemekten kitap okumak istemiyorlar. Sizden ricamız kitap okuma challenge başlatıp onları bu etkinliğe davet eder misiniz? Demiş. Eder miyiz?
Evet. Ederiz.
Ne kitabı okuyorsun sen?
Ben şu an kitap okuyorum.
Okumuyorsun. <laughs>
<laughs> Ya sana şöyle söyleyeyim. Şu an şey okuyordum. Plastic surgery ile alakalı bir şey okuyordum ama öyle roman bir şeydi, onları okuyacak vaktim yok.
Üzülme abla, üzülme. Olsun, sen zaten tıp okuyorsun, boş ver.
Yani mesleğimle alakalı şeyleri. <laughs>
Sen okuyacağını okumuşsun, sen tıp okuyorsun. Arkadaşlar ben okuyorum bu arada son zamanda.
Sen ne okuyorsun? Gördüm odanda.
Ben uyumadan önce okuyorum, bak göstereyim.
Getir bakalım.
Arkadaşlar benim uzun zamandır uzayla ilgili şeylere çok merakım vardır. Videolarımı falan izlemeyi çok severim.
Çok.
Bunlar hakkında okumayı severim. Sadece akıllı değilim, bilmiyorum. Ama sadece hoşuma gidiyor. Merakım var sadece. Son zamanlarda uyumadan önce yarısını okumuşum, az kalmış. Yani yarısını bitirmişim böyle.
Yarısına çeyreğini biraz geçmiş diyelim.
Yarısına gelmişim sayılır. Biraz geçmiş çeyreğine. Arada bir okuyorum akşamları uyumadan. Stephen Hawking'in şey kitabı. Büyük Sorulara Kısa Yanıtlar. Şöyle İngilizcesi ama olsun.
Bitince bana da ver bari. Ben de şey yaparım, nöbette falan okurum.
Yok, sana vermem.
Ben nöbette okurum ya. Yarın nöbetçiyim mesela.
O zaman arkadaşlar siz de eğer bir kitap okuyorsanız ya da okumak istediğiniz bir kitap varsa yorumlara yazabilirsiniz. O kitabı okuyun eğer. Nasıl olsa karantinadayız. Hani hepimiz evdeyiz. Siz de bir kitap okuyun.
Sen evdesin, ben evde değilim.
Güzel olur. Senden bahsetmiyorum. İzleyicimden bahsediyorum ya. Hava atma.
Ama belki ben de biraz evde olmak istiyorum.
Hava atma.
Belki ben de biraz rahatlamak istiyorum. Kafamı böyle boşaltmak istiyorum.
Allah Allah.
Böyle psikolojik olarak aslında bakarsan... Ay çok konuştum galiba.
Çok harbiden çok.
<laughs>
<laughs> Al sen bunu okusuz. Üzülme üzülme. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla eski ablamla yeni video istiyorsanız aşağıya videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan ikimizi takip edebilirsiniz. Ablamın Instagram açıklamada tekrardan söylüyorum.
Hepinizi çok seviyorum. Ben bu arada eski ablası değilim, yeni ablasıyım.
Bana niye yaslanıyorsun? Korona var, yaslanma bana ya.
<laughs>
Korona var.
Bana bak!
Bana verdin de.
Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşçakalın. Bye bye.
Tamam, git evimden.
Bana bak.
Hadi git evimden, bitti.
<laughs> Siri.